Arkadaşlar merhaba. Tamamen evde bulabileceğiniz malzemelerle karamelli moka yapıyoruz. Bir miktar karamel sos aldım fincanın dibine. Elinizde çikolata varsa çikolatalı da olabilir. Bir tatlı kaşığı Nescafe ile birazcık sıcak suyla Nescafe'yi tamamen eritiyorum. İkisini birlikte karıştırıyorum. Karamel sos ve Nescafe'yi tamamen erittim. Daha sonra süt köpürtücüyle ısıttığım sütü krema haline getiriyorum. Eğer süt köpürtücünüz yoksa French press'in içine koyup ileri geri hareketlerle de köpük yapabilirsiniz. Daha önce bunu almadan önce ben de o şekilde yapıyordum. Bir miktar karıştırıyoruz süt ve krema birbirine tamamen geçsin diye. Daha sonra fincanımızın içine sütümüzü alıyoruz. Üzerine de köpüğünü ekleyeceğim. Aslında daha güzel şekiller yapıyorum ama şu an canım çok kahve istedi ve biraz da aceleye geldi. Daha güzel şekillerini daha sonra sizlerle paylaşacağım. Beyaz çizginin etrafına karamel sos geçiyorum. Kürdan bulamadım evde. Kürdan olsaydı şekil daha güzel olurdu. İnce uçlu bir bıçakla yapmayı denedim. Üzerine 2022 yazdım. Yalnız kamera ters çektiği için çok anlaşılmamış. Düzeltemedim de açıkçası. Bıçağın ucuyla kenarına şekil veriyorum. Dediğim gibi kürdan olsaydı daha güzel olabilirdi. 2022'nin ilk kahvesi. Hepinize afiyet olsun. Yeni videolarla karşınızda olacağım.